Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği iki yüz seksen beşinci Su Kuyusu. Bugün Salı günü yedinci Haziran iki bin yirmi iki, iki bin yirmi ikinci sene. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği olarak Afganistan'ın Güney Türkistan bölgesinde bulunmaktayız. Burası Cevizcan Velayeti Hanake ilçesi Aleyli Türkmeniye Köyü. Bugün burada Yeşim Sena Durmuş ve Asude Durmuş adına gönderilen temiz içme su kuyusu hayratın sondaj çalışmalarına başlıyoruz. Hayırlı olsun. Yeşim Sena Durmuş ve Asude Durmuş kardeşlerimize teşekkür ederiz. Allah sizden razı olsun. Bu su kuyusu ve çeşme bölgemizde bir ihtiyacı giderecektir. Bu program Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği ve Ahdi Vefa Turan Birliği Derneği arkalı organize edildi. Ahdi Vefa Turan Birliği Derneği'ne de ayrıca teşekkür ederiz. Allah sizden razı olsun. Hayırlı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Yeşim Sena Durmuş ve Asude Durmuş su kuyusu hayratı duayla başlayalım. Bizlere bir dua et verin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana Muhammedun aba ahadin min ricalikum velakin Rasulallahi ve hatamen nebiyyin. Ve kânallâhu bikulli şeyin alîmâ. Subhâne rabbike rabbil izzeti ammâ yasifûn ve selâmun alel murselîn velhamdülillâhi rabbil âlemîn. Amin.
Şu su kuyusunu Bismillah bile gazıp başlayıp verin bizlere.